Sizlerle beraber yakın tarihe gidiyoruz. Yakın tarihin en sinsi katilinin ve masum hukuk hayalleri taşıyan ve bunun için gece gündüz çalışan masum bir kızın hikayesinden bahsedeceğiz. Bu Lauren Teresa Giddings ve onun cinayetini işleyen Stephen McDaniel'ın hikayesi. Sizler çerezlerinizi hazırlayıp kanala abone olurken ben de sizleri iki bin on bir yılına götürüyorum. Hazırsanız başlayalım. Lauren Teresa Giddings on sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen dörtte Maryland Takoma Park'ta dünyaya geldi. Üç kız kardeşin en büyüğü ve ailesinde üniversiteye giden ilk kişi olmanın tatlı ünvanını üstünde taşıyan Teresa, çocukluk zamanlarından beridir bunu başarmak adına sürekli ders çalışan, sosyal becerisi ise oldukça yüksek olan sevimli bir kızdı. Ergenlik dönemlerinde ise oldukça sevecen tavırlarla dikkat çeken Teresa, spor yapmayı oldukça seven ve genelde atletizm dallarıyla alakası olan bir kızdı. Enerjisiyle kolayca arkadaş edinebiliyordu ve çevresindeki insanlarla sohbet etmeyi ve belli başlı faaliyetlere katılmayı oldukça seviyordu. iki bin iki yılına geldiğimizde ise Teresa Georgia'ya taşındı. Atlanta'daki Agnes Scott College'de siyaset bilimi okumaya başladı. Yan dal olarak ise din çalışmaları yan dalı yapıyor ve okulun softball takımında faaliyet gösteriyordu. Kısacası her şey onun istediği gibi ilerliyordu. Üniversitesi bittiğinde Washington'da bir düşünce kuruluşunda çalışmaya başlayan Teresa, o sıralar hayalini kurduğu hukuk kariyeri için Mercer Üniversitesi Hukuk Fakültesine kabul ediliyor. Hayallerinin basamaklarını teker teker ama emin adımlarla ilerleyen Teresa, bu okulda Federalist Toplum Grubu'nun başkanlığını yapıyor. Kamu savunuculuğu kliniğinde yoksul sanıkları savunma hayaliyle sürekli çalışmaya devam eden Teresa, bu hayalini gerçekleştirebilmek adına çevresindekilerin telkinlerini bile görmezden geliyor ve onlara iyilik yapabilmek için resmen kendini paralıyordu. Teresa çevresindeki insanların anlattığına göre koşu yapmayı, canlı müzik dinlemeyi, her gün kiliseye gitmeyi ve en önemlisi de gerçekten çaresiz olan insanlara yardım etmeyi çok seviyordu. Çevresindeki insanlar, ki genelde çevresinde popüler insanlar vardı, hiçbir ayrım yapmaz, okulda dışlanan ve örselenen insanlarla da sohbet edip sosyalleşmeyi oldukça severdi. iki bin on birin Mayıs ayında hayal basamağının sonlarına yavaşça yaklaşmış olan Teresa, hukuk fakültesinden başarıyla mezun oldu. yirmi altı Haziran'da Georgia Baro sınavına hazırlanmak için Macon'daki Barristers Hall adlı apartmanda kalmaya devam ediyordu. Hayalini tamamlamasına az bir süre kalmıştı ve çevresindeki herkes, onun hayalini bilen herkes birkaç ay sonra kamu savunucusu bir avukat olacağından çok fazla emindi ve takdir ediyorlardı. Ama o yaz Teresa son basamağa asla adımını atamayacaktı. Öte yandan Stephen Mark McDaniel ise sessiz ve dış dünyaya biraz izoleleşmiş bir gençti. Teresa kadar asla sosyalleşmeyi beceremeyen Stephen, küçük yaşlarında zorbalığa veya dışlanmaya maruz kalmamasına rağmen oldukça içine kapanık bir çocuktu ve günlerini genelde çizgi romanlar veya fantastik kurgu kitapları okuyarak geçiriyordu. Aile bireylerinden babası Mark McDaniel'ın doktora lisansı vardı ve ailesine oldukça düşkün bir beyefendiydi. Ailenin diğer üyesi olan anne Glenda McDaniel ise Oldukça sadık ve sevecen bir ev hanımı olarak biliniyordu. Stephen çocukluk yıllarında içine kapanık olmasına rağmen çevresi tarafından normal bir çocuk olarak tarif ediliyordu. Lilburn'deki devlet okulunu tamamladıktan sonra Mercer Üniversitesi'nde lisans eğitimini tamamlayıp yine Mercer Üniversitesi'nde Walter F. George Hukuk Fakültesine giriş yapmayı başarıyor. Burada en dikkat çeken olay ise Mercer Hukuk'ta muhafazakar eğilimli hukuk öğrencilerinin kulübü olan ve Teresa'nın da aktif başkanlık yaptığı grupta Stephen da bulunmaktaydı. İkisi de aynı okulda, aynı sosyal çevrenin içinde ve ikisi de aynı apartmanda iki bin sekizden beridir komşuluk yapmaktaydı. Fakat Stephen ilerleyen dönemlerde herkesten sır gibi sakladığı sırrını internete paylaşmaya karar vermişti. Bu onun bir nevi sonunun başlangıcını getiriyordu. İnternette paylaştığı şey ise kadınlara yönelik işkence, nefret ve sadistik cinsel sapkınlıklardı. Haziran iki bin on bire tekrar geldiğimizde ise Teresa kız kardeşinin düğünü için Maryland'e kısa bir süreliğine geri dönmüştü. Düğün sonrasında ise çok fazla vakit kaybetmeden hemen evine geri döndü ve kendini tekrardan derslerine verdi. Baro sınavının yaklaştığı tarihte ailesini arayıp bir süre haber alamazsanız merak etmeyin, derslerime çok çalışmam gerek, kafamın dağılmaması lazım diyor ve haberi verdikten sonra derslerine yüklenmeye devam ediyordu. En azından bilinen o şekildeydi. Çünkü arka planda dönenler daha farklı bir senaryonun çoktan başladığının işaretçisiydi. yirmi dokuz Nisan gecesi Teresa'nın kız kardeşi Caitlin, Teresa'nın arkadaşlarından bir telefon aldı. Telefondaki kişi hafif telaşlı ve meraklı bir tonla "Lauren'a ulaşamıyoruz. Siz gün içinde konuştunuz mu?" diye soruyor. Caitlin telefonu kapadıktan sonra defalarca kez kız kardeşi Teresa'yı arasa bile Teresa asla telefonunu açmıyor. Telefonu doğrudan telesekretere düşmeye başladığında ise Caitlin artık daha fazla beklemek istemiyor ve Macon Polis Departmanı ile hızlı bir iletişime geçiyor. Bu sırada ailenin babası ise kızını aramak adına arabasına biniyor ve Georgia'nın yolunu tutuyor. otuz Haziran sabahında ise Macon Polis Departmanı ve Teresa'nın arkadaşları Barristers Hall'da arama yapmaya karar verdiler. Kademeli olarak gruplara bölünen insanlar çevrede Teresa'yı arıyorlardı. Bu süreçte Teresa'nın aracının hala aynı yerde park halinde olması şüpheleri daha da arttırıyordu. Polis sonrasında Teresa'nın evine girdiğinde oldukça şüpheli bir şeylerin döndüğünü anlayabiliyordu. Teresa'nın evi oldukça temizdi ve düzenliydi. Yıllardır biriktirdiği ders notları masada oldukça düzenli, laptopu yerinde, cüzdanı evin içindeydi. Kimliği ve telefonu da oradaydı. Sanki birisi kısa süreliğine bir şey için çağırmış ve hemen geri dönecekmiş gibi. Bu aynı zamanda son derece kötü bir işaretti. Çünkü hiçbir mantıklı senaryo baro sınavına günler kalmış bir öğrencinin telefonu ve cüzdanı evde, arabası ise park halindeyken ortadan kaybolmasını açıklayamıyordu. Arama devam ederken apartman kompleksinin hemen dışında ortak çöp konteynerinden gelen ağır ve iğrenç bir koku fark edildi. Oradaki komşulardan biri kokunun farkına varıp hemen polise haber verdi. Polisler çöp kutusunu açtığında bir kadın torsosunun orada çürümeye bırakıldığını fark etti. Sadece bir torso olduğu için o an kimlik tespiti yapılması imkansız hale geliyor ve adli tıp çağrılıyordu. Adli tıp ekibi torsoyu dikkatlice çıkarıp kimlik tespiti için merkeze götürse bile Polisler bu torsonun Lauren Teresa Giddings'e ait olduğundan şüphelenmeye başlamıştı. Bu süreçten sonra ise artık bu olay bir kayıptan ziyade son derece vahşi bir cinayete doğru evrilmeye başlamıştı. O gün ise öğleden sonraki saatlerde yerel televizyon kanalı olan W G X A bu cinayet ile alakalı Barristers Hall önünde canlı yayına giriyordu. Kameralar karşısında Teresa'nın arkadaşları ve komşuları ile tek tek konuşulur iken mikrofon sonunda Stephen McDaniel uzatıldı. Stephen kameralar karşısında oldukça üzgün ve endişeliymiş gibi konuşmaya başlamıştı. Teresa hakkında oldukça güzel şeylerden bahsediyor, tatlı ve cana yakın olduğunu söylüyordu. Hatta koşuya çıkmış ve o sırada birisinin onu kaçırmış olabileceğinden bile bahsediyordu. Ama o sırada muhabir canlı yayında şu bilgiyi vermişti.
The parking lot area. I know they've been doing a lot of, I think that's where they have recovered the body or whatever they recovered from there. Um, had you heard any, had you seen anything there?
Body?
Had you seen anything there?
I
I mean, we don't know if this is the same person. You know what I mean? Like, they took out a body there earlier. We don't know if it's the same person or not. So that's how we're trying to ask people if they know who lived there. Are you okay, sir?
I, I think I need to sit down.
Okay. Go ahead.
Bu görüntüler ise internete düştüğü andan itibaren milyonlarca kez izlenmişti. Çünkü ilk defa bir katilin canlı yayında yakalanma korkusu ve paniği kameralara yansımış görünüyordu. Süreç ise daha da detaylandırılmaya başlamıştı. O gün polisler Teresa'nın kaybolmasıyla alakalı tüm dairelere teker teker giriyor ve evleri dikkatlice arıyorlardı. Ve o gün orada olan bütün komşular ifade verilmesi adına karakola çağrılıyordu. Bunların arasında Stephen McDaniel da vardı. Diğer komşular evlerin taranmasına gönüllü olsa bile Stephen buna asla izin vermiyor ve avukat ağzıyla özel mülk ihlalinden bahsediyordu. Ve arama yapmak isteyen polislere oldukça zorluklar çıkartıyordu. Akabinde ilerleyen saatlerde bir dedektif Teresa'yı arama bahanesiyle Stephen'ı bir şekilde evden uzaklaştırmaya çalışsa da Stephen hala eve polislerin girmemesi konusunda oldukça direnç göstermeye devam ediyordu. Bu polisler için oldukça şüpheliydi. Bir kırmızı bayrak da diyebiliriz. Çünkü Stephen bu hareketleriyle oldukça şüpheleri üstüne çekiyordu ve her direnç göstermesi onu daha da şüpheli hale getiriyordu. Bir diğer şüphe çeken durum ise Stephen'ın üstündeki taze tırnak izleriydi. Kollarında, karnında ve göğsünün belli noktalarında taze ve kırmızı tırnak izleri mevcuttu. Polisler bunu sorduğunda uyurken kendimi çizmiş olmalıyım diye cevap veriyordu. Ama adli ekip bunun bariz bir boğuşma sonrası alınmış tırnak izlerine aşırı benzediğini not ediyordu. Stephen otuz Haziran gecesinden bir Temmuz sabahına kadar on iki saatlik bir sorguya alındı. Sorgusu sırasında neredeyse hiç hareket etmeden oturması, polislerin ona sorduğu sorularda ise basit bir bilmiyorum ile geçiştirmesi hali hazırda şüpheleri daha fazla üstüne çekmeye devam ediyordu. Dedektifler iyi polisi oynamak zorunda kalıp "Bak, senin iyi bir çocuk olduğunu biliyoruz. Bize yaptığın şeyleri anlat ki en azından bir canavar olarak insanlar seni tanımasın" gibi vicdanına dokunabilecek şeyler söylemeye çalışıyordu. Nitekim Stephen McDaniel Cinayeti itiraf etmese bile başka bir suçunu itiraf etmişti. Daire arkadaşlarının evine gizlice girdiğini ve bir daireden prezervatif çaldığını kabul ediyordu. Polisler bu itiraf sonucunda Stephen'ı hırsızlık ve özel mülk ihlalinden dolayı tutukluyordu. İlerleyen zamanlarda polisler arama emri çıkarttıktan sonra Stephen McDaniel'ın evine girdiler. Dairesi detaylıca araştırıldığında işin iç yüzü daha da karanlık bir hale varmıştı. Stephen'ın evinde yapılan arama sonucunda Lauren Teresa Giddings'e ait iç çamaşırları, apartman kompleksindeki evlere rahatlıkla girmesini sağlayan ustaca hazırlanmış bir anahtar, Stephen'ın şahsi bilgisayarında Teresa'nın dairesine ait gizlice çekilmiş gözetleme videoları ve internetteki birkaç forumda paylaşılan kadınlara karşı şiddet fantezileri içeren paylaşımlar. Arama tamamlandıktan sonra soruşturma artık tek kişinin üzerine yoğunlaşmıştı. Stephen McDaniel. Stephen bu süreçte hırsızlık ve özel mülk ihlali sebepleriyle tutuklanıyor ve cezaevine gönderiliyor. Arka planda ise polisler soruşturmaya olabildiğince devam etmeye çalışıyorlar ve Stephen'ı resmi olarak cinayetle suçlamaya çalışıyorlardı. iki bin on bir iki bin on dört arasında Stephen cinayeti asla itiraf etmediği için yargılama bir süreden sonra tıkanmaya başladı. Süreçler aksıyor ama bu süreçte Stephen'ın serbest bırakılmaması sağlanmaya devam ediyordu. iki bin on dört senesinde ise en sonunda Stephen kimsenin beklemediği bir anda savcılık ile bir anlaşma yaptı ve suçunu itiraf etmeyi kabul etti. Anlaşma gereğince idam cezası verilmeyecekti ama cinayeti en ince detayına kadar anlatacaktı. Nitekim yazılı itirafında anlattığına göre yirmi altı Haziran iki bin on bir Pazar sabahı saat sıfır dört otuz civarlarında yüzünde maske ve ellerinde eldiven ile Teresa'nın dairesine önceden yaptırdığı anahtar ile giriş yaptı. Teresa o saatlerde uyurken Stephen onu uykusunda bir süre izliyor. Teresa bir süre sonra gözlerini açtığında Stephen çığlık atamaması adına onun üstüne çıkıyor ve onunla boğuşmaya başlıyor. Kısa bir süre içerisinde Teresa'yı boğarak öldürüyor. Zavallı Teresa'nın cesedini yatağından kaldırıp küvete taşıyor ve onu orada bırakıyor. Ardından Teresa'nın dairesini toparlıyor ve evi terk ediyor. Ertesi gün öğlen saatlerinde hiçbir şey olmamış gibi bilgisayarında zaman geçiriyor, haberleri takip ediyor ve apartmanın etrafında turluyor. Gece olduğunda ise eline bir demir testere alıp Teresa'nın dairesine geri dönüyor. Teresa'nın cesedini dikkatlice parçalara ayırmaya başlıyor. Bedenini parçaladıktan sonra poşetlere dolduruyor ve parçaların büyük bir kısmını kampüsteki bir çöp konteynerine atıyor. Teresa'nın torsosunu ise Barristers Hall'un dışındaki çöp konteynerine atıyor ve geri dönüyor. Ertesi gün ise polisin bulduğu torso Stephen'ın paniklemesini ve saçmalamasını sağlıyor. Adli dosyalar incelendiğinde Stephen'ın bilgisayarında bulunan gözetleme görüntülerinin cinayetten önceki gece çekildiği ve olayın kesinlikle planlı yapıldığını gösteriyordu. Teresa'nın bedeninin diğer parçaları ne yazık ki hiçbir zaman bulunamadı. Mahkeme bu itiraf ardından sanık Stephen McDaniel'ı planlı ve ağır cinayet suçundan ömür boyu hapis cezasına çarptırdı. iki bin kırk bir yılında ise şartlı tahliye için başvuru yapma hakkı da tanıdı. Lakin Stephen iki bin on dörtte suçunu kabul etmiş olsa bile kendi hukuki yollarını denemeye devam etti. iki bin on sekiz yılında eski avukatlarının kendisini yeterince savunamadığını iddia ederek habeas corpus başvurusunda bulundu. Ayrıca savunma hazırlıklarıyla ilgili bazı belgelerin savcılık tarafından usulsüzce alındığı ve mahkemede aleyhine delil olarak kullanıldığını öne sürdü. Bu süreçte eski avukatlarına karşı malpraktis şikayeti de vermiş olmasına rağmen savcılık başvuruların tamamını reddetti. iki bin yirmi iki yılında federal mahkemede yeni bir habeas corpus dilekçesi vererek hapishaneden yazdığı hukuki bilgi talep formlarının bir memur tarafından kopyalanıp eski savcıya e-posta ile gönderildiğini, bunun da savunma haklarını ihlal ettiğini iddia etti. Bununla alakalı olan şikayeti ise iki bin yirmi üç yılında mahkeme tarafından tekrar reddedildi. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde uluslararası basında Stephen'ın hala serbest kalabilmek adına hukuk savaşı verdiği söylense de mahkeme sürekli taleplerini reddetmeye devam ediyor. Temyiz kararları sürekli geri dönüyor. Şu ana kadar bütün girişimleri olumsuz oldu ve hala Hancock eyalet hapishanesinde cezasını çekmeye devam etmekte. Teresa'nın ailesi ise iki bin on bir yılından sonra yaşadıkları acının dinmesini engelleyemeseler de Teresa'nın ruhunu yaşatmak için sürekli çalışmaya devam etmekteler. Teresa'nın kız kardeşi yıllar sonra verdiği bir röportajda kız kardeşinin ismini çocuğuna verdiğini ve onun ismini çocuğunda yaşatmaya devam edeceğini söylemişti. Öte yandan acılı aile Teresa'nın hayallerinden birisi olan burs verme hayalini Lauren Teresa Giddings Bursu adında bir fon kurarak kızlarının hayalini buradan yaşatmaya devam ediyorlar. Aynı Teresa gibi hukuk bölümünde okuyan insanlara destek olmak, güçlü akademik başarı gösteren ve özellikle hukuk ya da özel eğitim alanlarında kariyer hedefleyen öğrencilere destek olmaya devam ediyorlar. Mercer Hukuk Fakültesi ise her sene Teresa'yı onurlandırmak adına Lauren Giddings beş K koşusu düzenlemekte. Teresa koşmayı çok sevdiği için bu koşu hem öğrencilere burs sağlıyor hem de Teresa'nın her sene anılmasına ön ayak oluyor. iki bin on altı yılından beridir koşu yapılmaya devam ediyor ve yüzlerce öğrenciye burs sağlanmış durumda. Cinayet hikayemizin sonuna geldik. Bu konuyla alakalı düşünceleriniz nelerdir? Siz bu hikayeyi dinlerken neler hissettiniz? Yorumlar bölümünde buluşalım. Ayrıca kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Esenlikler dilerim.